Anadolu'daki pek çok Roma kenti terk edildi, sebebini biliyor musunuz? London, Paris, Milan gibi bazı Roma şehirleri hala yaşam dolu. Ama Anadolu'da ve eski Roma dünyasının birçok yerinde şehirler yüzyıllar içinde terk edildi. Bugün ben Efes harabelerindeyim. Burası bir zamanlar hareketli caddeleri, dükkanları ve heykelleriyle ünlüydü. Şimdi ise sessizlik hakim. Roma İmparatorluğu, şehirler ağı üzerine kuruluydu. Roma, yayılırken hem mevcut şehirleri ele geçirdi, hem de yeni şehirler kurdu. Anadolu'da Termessos, Sagalassos, Efesos ve Miletos gibi şehirler böyle ortaya çıktı. Her şehir kendi bölgesini yönetiyor, vergileri topluyor ve Roma'ya bağlılığını gösteriyordu. Zengin vatandaşlar ise şehri süslemek için forumlar, çeşmeler, hamamlar ve tiyatrolar inşa ediyordu. üçüncü yüzyılda barbar akınları ve ekonomik krizler altın çağın sonunu getirdi. Anadolu şehirleri bile zaman zaman saldırılardan etkilendi. Kimi şehirler surlarla korunmaya çalıştı, kimi ise tamamen terk edildi. Daha sonra bile bazı şehirler, iklim değişiklikleri ve tarım alanlarının bozulması yüzünden yavaş yavaş küçüldü. Örneğin, Efesos'un limanı kumla dolarken, Sagalassos yüksek Taurus dağlarındaki soğuk ve sert iklim nedeniyle nüfus kaybetti. Doğal afetler de önemli rol oynadı. Depremler Termessos ve çevresini sarstı. Baiae ve Alexandria denize gömüldü. Hatta malaria gibi hastalıklar ve çevresel bozulmalar şehirleri yaşanmaz hale getirdi. Ticaret yollarının değişmesi de şehirleri etkiledi. Kuzey Suriye'deki taşlık plato, eskiden Antiyok ve çevresine zeytinyağı sağlayan köylerle doluydu. Arap istilaları ve yeni yönetimler nedeniyle bu yerler terk edildi ve ölü şehirler olarak kaldı. Sonuç olarak, Anadolu'daki Roma şehirlerinin terk edilmesi sadece savaş ya da doğal felaketlerle açıklanamaz. Ekonomik, iklimsel ve sosyal değişiklikler, şehirlerin yavaş yavaş yaşamını kaybetmesine yol açtı. Dünya değişti, insanlar göç etti ve geriye sadece harabeler kaldı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip etmeyi, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler.